Limon ihracatı Tarım ve Orman Bakanlığı'nın iznine bağlandı. Bir başka deyişle sınırlandırıldı. Karar tezgahlara indirim olarak yansıdı. Geçen hafta kilosu on beş ila yirmi liradan satılıyordu. Etiketlerdeki rakam yedi liraya kadar geriledi.
Doldur, doldur, doldur.
Bugünlerde herkes böyle. Limona rağbet çok.
Ne yapacaksınız bu kadar limonu?
Koronayı yeneceğiz.
Koronavirüs salgınıyla C vitamini deposu olan limona talep çoğaldı. Kolonya yapımında kullanılan limonun fiyatı arttı. Ticaret Bakanlığı da hem fiyat artışını önlemek hem de iç talep nedeniyle limonun ihracatını ön izne bağladı.
Ticaret Bakanlığı'nın limon ihracatına ilişkin tebliğ resmi gazetede yayımlandı. Limon ihracı Tarım ve Orman Bakanlığı'nın iznine bağlandı.
Ne yapacaksınız bu kadar limonu?
Yiyoruz daha bu koronavirüsünün yüzüne.
Kaç kilo aldınız?
iki kilo aldım. Haftada dört kilo falan tüketiyorum.
Limon fiyatı birkaç gün öncesine kadar tezgahlarda on beş ile yirmi lira arasında değişiyordu.
Kararın ardından limon fiyatlarının gerilemesi bekleniyordu. Beklendiği gibi de oldu.
Abla gel gel, on lira kilosu gel ablacığım. Böyle bak abi, yetiştiremiyoruz abi.
Satışlar nasıl efendim?
İki tır geliyor abi. İki tane tır getirdim, bitti. Üçüncüsü yolda abi.
Samsun'daki pazarlarda limon fiyatı bugün yedi ile on lira arasında değişti.
Çaya, çorbaya limon abi. Haydi virüse karşı limon dayı. Yaklaş su deryası babası.
Fiyatın ucuzlamasından pazarcılar da vatandaşlar da memnun. Limon ihracatında izin uygulaması otuz bir Ağustos'a kadar sürecek.